Pakodemy Canlı Dershaneden herkese merhaba arkadaşlar. Ben kimya öğretmeni Burak Mutlu. Bugün sizinle aromatik bileşikleri işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, aromatik bileşikler, benzen halkası içeren bileşikler aromatiktir. Aromatik bileşiklerin diğer ismi arenlerdir. Benzen halkası nedir? Onu tanımlayalım arkadaşlar. Şöyle altıgen bir yapı düşünelim ve bu altıgen yapının bir tane çiftli, bir tane tekli, bir çiftli, bir tekli bağ yapması durumunda ve sonrasında şuradaki köşe noktalarda karbon bulunuyor. Karbonlar üçer bağ yaptığı için her karbona birer tane hidrojen bağlıdır arkadaşlar. Tabii ben şu anda yapının açık halini biraz yazdım. Normalde bu altıgenin bir çiftli bir tekli halka şeklinde yazılmasıdır. Ve şu şekilde de gösterilebiliyor. Biz genellikle dersimizde bu şekli kullanacağız. Benzen halkası pi bağı bulundurmasına rağmen katılma tepkimesi vermez. Biliyorsunuz alkenler ve alkinler pi bağı bulundurduğu için katılma tepkimesi veriyordu. Pi bağı kopuyordu. Yapıya başka bir molekül veya atom bağlanabiliyordu. Benzen halkası katılma tepkimesi vermiyor pi bağı bulundurmasına rağmen. Burada bir istisna var. Sadece nikel katalizörlüğünde hidrojen ile çok yüksek sıcaklıklarda katılma tepkimesi verir. Bu tepkime çok yavaş gerçekleşir. Yer değiştirme tepkimesi ayrıca verebiliyor. Yani yer değiştirme tepkimesi mesela benzendeki bir tane hidrojenin kopup başka bir yapının bağlanması. Şuradaki bir hidrojen ne yapacak? Mesela bir klor bağlamak istersek burada kopacak ve sonrasında bu yapıya şöyle bir klor bağlanacak ve buradan çıkan hidrojen de sonrasında HCl olarak reaksiyonun devamı olarak ilerleyecek diyoruz arkadaşlar. Hidrojen katılmasında da buradaki çiftli bağlar kopuyor ve şöyle bir altıgen yapı oluşuyor. Siklohekzan yapısı oluşuyor diyebiliriz. Benzen halkası rezonans yapıya sahiptir. Bu da yapıya kararlılık kazandırır. Rezonans yapı şudur arkadaşlar. Altıgen yapımız çiftli, tekli, bağlı şekilde gösteriliyor. Bu bağlar böyle yer değiştiriyor sürekli olarak. Bu da yapının rezonans olduğunu gösteriyor ve bu da yapıya ayrıca bir kararlılık kazandırıyor. Aromatik bileşikler adlandırılırken benzen halkasına bağlı olan grubun adı söylenir. Sonrasında sona benzen kelimesi getirilir. Mesela diyelim ki Benzen halkamız var. Buna bir klor bağlandı. Bu yapının adı kloro benzendir. Ya da diyelim ki bir tane flor bağladık. O zaman yapı floro benzen olarak isimlendirilir. Bir metil bağlasaydık metil benzen olarak da isimlendirilebilirdi. Bazılarının yaygın adları vardır. Burada yaygın adı olanlardan birincisi fenol. Fenol yapısı arkadaşlar benzen halkasına OH grubunun bağlanmasıyla oluşur. Fenol bir alkol değildir bu arada. Bunu söyleyeyim. Sebebi de şudur. Bu benzen zaten tekli çiftli halkalardan oluşuyordu. Ve bu OH grubunun bulunduğu karbon atomu çiftli bağ yaptığı için ve OH da buraya bağlandığı için fenol bir alkol değildi. Bir yapının alkol olabilmesi için karbona OH bağlanmasının yanı sıra OH'ın bağlı olduğu karbon atomu diğer atomlarla tekli bağ yapmak zorundaydı. Sadece buradaki OH bağlı gruba özgü bir şey bu. Yapı eğer devam edecek olsa, mesela şurada bir çiftli bağ olsa bu yapıyı alkol olmaktan alıkoymaz. Yine yapı alkoldür. Çünkü bizim istediğimiz tek şey OH'ın bağlı olduğu karbon atomu çiftli bağ veya üçlü bağ yapmasın. Yani özetle pi bağ bulunmasın diyoruz. Şimdi şurada bir boşluk açalım. Sonrasında benzil alkol yapısını yazalım arkadaşlar. Yine benzen halkamız var ve burada CH2, sonrasında da buna da bir OH grubu bağlı. Bu şekilde benzil alkol yapısını da çizmiş olduk. Fenil yapısına baktığımızda arkadaşlar fenil yapısının da şekli böyledir. Sadece şu şekilde burada bir bağ yapma kapasitesine sahip olan bir benzen halkasıdır. Burada tabii şu karbonun ya da bu karbonların normal bir benzen halkasında hidrojenleri vardır. Şuradaki karbonun hidrojeni kopmuştur ve bu buradan bir bağ yapma kapasitesine sahip olmuştur. Fenil yapısı da bu şekilde. Benzil yapısına baktığımızda ise yine benzen halkamızı çizdik. Az önce biz benzil alkolü yazmıştık. Buradaki OH grubunun kopması, yani ekstradan yapıya bir CH2'nin bağlanması ve şuranın da boş olması bize benzil yapısını gösterir. Tolene baktığımızda ise benzen halkasına bir tane CH3 yani metil grubunun bağlanması bu yapının tolen olduğunu gösteriyor.
Klorobenzen ise tahmin edeceğiniz gibi benzen halkamız var ve benzen halkasına bir klor bağlı olacak. Anilin yapısına baktığımızda benzen halkamız ve benzen halkasına bir tane NH2 bağlanması ile anilin yapısı oluşuyor. Anilin zayıf bazik özelliktedir. Zaten burada amonyaktan bir hidrojen kopmuş da NH3'ten buraya bağlanmış gibi düşünebilirsiniz. Tekrarlıyorum. Fenol ve anilin, fenol zayıf asit özelliği taşıyordu. Anilin zayıf bazik özellik taşır. Nitrobenzen yapısı benzen halkasına NO2 bağlanmasıyla oluşuyor. Bu şekilde bir yapı. Benzaldehite baktığımızda benzen halkamız var ve benzen halkasına şöyle bir karbonil grubu ve hidrojen bağlanmasıyla oluşan yapı. Yani bu zaten aldehitin fonksiyonel grubudur. Aldehitin fonksiyonel grubunda şurada bağ yapacak karbon atomuna bir bağını ne yaptı? Benzenle yaptı ve benzaldehit yapısı oluştu. Benzoik asit ise karboksilli asitlerin fonksiyonel grubu olan COOH, yani genel olarak sonlarında bulunan o atom grubu benzen halkasına bağlandığında bu da benzoik asit yapısı oluyor. Vinil benzen ise vinil etenin aslında bir hidrojen kopmuş halidir. Şu şekilde bir yapıdır ve bu yapıya bir benzen halkası bağlandığı zaman yapıyı şöyle bir benzen halkası bağlandığı zaman arkadaşlar bu yapı ne olacak arkadaşlar? Vinil benzen yapısı olacak. Şimdi devam edelim. Benzen halkasına iki atom veya atom grubu 3 farklı konumda bağlanıyor. Bunlardan bu 3 grubun adına biz orto, meta ve para, yani bu pozisyonlara göre isim alıyor. Getirilerek konuma göre adlandırma yapılır. Şimdi orto dediğimiz zaman şöyle bir durum gözleniyor. Benzen halkasını çizdik ve burada bağlı olan gruplar eğer ardışık olarak bağlanırsa karbonlara bu orto pozisyonu oluyor. O zaman bu yapının adı orto dikloro benzen oldu. Veya meta dedik.
Şöyle meta yazalım. Meta'da ise arkadaşlar benzen halkasındaki karbonlar arasında bir tane boşluk bırakarak grupları yazıyoruz. Yani buraya bir brom yazdıysak şurayı boş geçtik ve şuraya bir brom yazdık. O zaman bunun da adı meta dibromobenzen oldu. Son olarak para dediğimiz ise arkadaşlar, para dediğimiz ise iki tane boşluk bırakıyorsunuz. Yani mesela birinci kloru şuraya koydunuz. Sonra 1, 2 diyorsunuz. Üçüncüye bir tane daha klor. Gördüğünüz gibi klorlar karşılıklı oldu. O zaman bu da para di kloro benzen oldu diyebiliriz. Benzen halkasına ikiden fazla grup bağlı ise grupların bağlı olduğu karbon atomları en küçük numaralarla belirtilir. Gruplar alfabetik sıraya göre numaraları ile söylenip sonuna benzen kelimesi getirilir. Mesela benzen halkamız, şöyle benzen halkamız. Buraya bir tane klor koydum. Şuraya bir tane brom koydum. Buraya da bir tane flor koydum. Şimdi ben numaralandırmayı yaparken şuradan başladığımda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 olarak bunu numaralandırdım. Şimdi burada flor en küçük numarayı aldı. Klor en küçük numarayı aldı. Şuradan dolaşsam, mesela buradan değil de buradan dolaşacak olsam bu sefer flor 1'i alır. 2, 3, 4. Brom 4'ü alır. Klor da 6'yı alır. Biz bunu tercih etmeyiz. En küçük numaraları alacak şekilde, yani bu numaralandırmayı kabul ediyoruz. Sonrasında F harfi K harfinden önce geliyor ama B harfi tabi bunlardan önce geldiği için bunun ismine ne diyeceğiz? 4 bromo. Sonrasında F harfi geliyor. O zaman 1 floro. Sonrasında K harfi geliyor. O da 2 kloro benzen şeklinde bunu da ne yaptık? İsimlendirmiş olduk. Şimdi bazı aromatik bileşiklerin özellikleri, bunlardan birincisi naftalin. Naftalinin yapısını çizelim. Şöyle iki tane benzen halkasının bitişik olduğunu düşünün arkadaşlar.
Naftalin böyle bir yapıdır. Buralarda tabi birer tane karbon var. Sonrasında arkadaşlar şurada yine tekli, çiftli, tekli. Şurayı evet arda arda yazdık. Şurayı silelim. Bu şekilde bu da yine bu şekilde bir yapı olarak naftalini tanımlayabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Naftalinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane karbon atomu vardır ve 8 tane de hidrojen atomu vardır diyoruz. Kapalı formülü de bu şekildedir. Naftaline baktığımızda kanserojen özelliğe sahiptir. Süblimleşebilir, yani katıdan direkt gaz fazına geçiyor. Güve ve böceklere karşı öldürücü olarak kullanılır. Yakıt ve boyaların ham maddesidir diyebiliriz. İkincisi anilin. Aniline baktığımızda zayıf baz özelliği gösteriyor. Boya, ilaç, deri, ahşap, mürekkep ve fotoğrafçılıkta kullanılıyor. Fenole baktığımızda zayıf asit özelliğindedir. İlaç yapımında kullanılır. Tolen aromatik hidrokarbondur. Bunu neden söyledik? Hidrokarbon sadece karbon ve hidrojenden oluşuyordu. Ve hatırlayın az önce yazmıştık. Tolenin yapısı bu şekildeydi. Sadece karbon ve hidrojen içeriyor. Patlayıcı olarak patlayıcı olan TNT'nin yapımında kullanılıyor. Bu TNT dediğimiz yapı da arkadaşlar trinitrotolendir. Yani şu şekilde bir yapıdan bahsediyoruz. Böyle bir yapı arkadaşlar. 3 tane CH3 yapısının olduğu. Bir saniye şöyle çizelim. Nitro dedik. Buralara CH3 demeyeceğiz. NO2 bağlayacağız. Ve bu da bu şekilde bir yapı oldu. Bu oldukça güçlü bir patlayıcı türüdür. Şimdi sorularımıza bakalım. Yukarıdaki aromatik bileşiklerden hangileri zayıf asit özelliği gösterir? Bu zaten karboksilli asit olduğu için, şuradaki grubu belirttiği için bu zayıf asit özelliği gösteriyor. Sonrasında bu yapıya baktığımızda gördüğünüz gibi fenol yapısıydı. Fenolün zayıf asit özelliği gösterdiğini söylemiştik. İkincisini aldık. Üçüncüsü ise arkadaşlar benzil alkol. Alkol Asit özelliği göstermiyordu. Üçüncüsünü almayacağız. Cevabımız Denizli seçeneği 1 ve 2 olacak. İkinci soruda yukarıdaki tepkimede oluşan X bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi 3 tane asetilen bir araya geldiği zaman arkadaşlar benzeni oluşturabiliyor. Şöyle ki bu asetilenlerin zaten bir tane sigma ve iki tane pi bağ var. Bu pi bağlarından bir tanesi kırılıyor. Şöyle pi bağının birini kırdığımızı düşünelim. Şu araya iki tane bağ yazalım. Sonrasında bu karbon atomları birer tane bağ yapabilme kapasitesine sahip ve buradaki karbon atomları diğer bir asetilenin buraya eklenmesi ve sonrasında başka bir asetilenin de yine şuraya eklenmesi sonucunda burada benzen yapısı oluşmuş oluyor. Şurada hidrojenleri de bu şekilde yazabiliriz. Sonuç itibariyle X bileşiğimiz benzen bileşiğidir. Doğru. Benzen aromatik bir bileşiktir. Hidrojen bromür ile katılma tepkimesi veriyor diyor. Benzen sadece H2 ile katılma tepkimesi veriyordu. Çok yüksek sıcaklıklarda. Onun dışında yer değiştirme tepkimesi veriyor. Pi bağı bulundurmasına rağmen katılma tepkimesi vermediğinin yine üzerine basalım. Üçüncü soru, iki benzen halkasının kaynaşmasıyla oluşan oda şartlarında beyaz ve kristal yapılı bulunan aromatik bileşiğin kapalı formülü. Naftalini çizmiştik. İki tane benzen halkası ard arda görünüyordu ve naftalinin formülü de C10H8'de. Cevabımız C seçeneği. Dördüncü soruda aşağıdaki bileşiklerden hangisinin adı yanlış verilmiştir? Fenil klorür diyor. Klor burada, fenil de zaten şu şekilde bir yapıydı. Şurada sadece bir bağ yapma kapasitesi vardı. Yapının diğer kısmı bu. Adana seçeneği doğru verilmiş. Para yani yapıların, grupların karşılıklı olarak bulunduğu yapı. Sonra kloroanilin. Anilin yapısı şurası. Burada da zaten kloru görüyorsunuz arkadaşlar. O zaman bu isimlendirme de doğru. Üçüncü isimlendirmemiz dibenzen. Bu yapının ismi yanlıştır. Çünkü bunların her biri bir fenildir. Doğrusu Difenil olması gerekiyordu. Yanlış cevap C seçeneği oldu. Diğerlerini bir inceleyelim. İzopropil dediğimiz şey 3 karbondan oluşan yapının ikinci karbonunun bir bağ yapma kapasitesiydi. Yani izopropil yapısı şudur. Benzen de bunun yanında. Son olarak meta ksilen diyor. Arada bir tane boşluk var. Ksilen de bunun özel ismi. İki tane metil grubu olduğu için. Bir sonraki sorumuz, yapısı verilen naftalin bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Kapalı formülü doğru. Kömürün damıtılmasıyla ortaya çıkan yağların ayrıştırılmasıyla elde edilir. Elde ediliş şekli budur. Doğru. Güve ve böcek kovucu olarak kullanılır. Doğru. Yakıt ve boya maddesi olarak kullanılır. Bunlar zaten naftalinin özellikleri. Cevabımız Edirne seçeneği oldu. Bugünlük dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.